Abo! <laughs> Lan! Lan dur. Boy da biraz büyümüş harbiden.
Büyüdü ya. Tabandan gelirken vuruyor hep.
Neredeyse Yunan sularına düşürüyorum yemi. Çok uzakta basıyor.
Neredeyse Yunan sularına düşürüyorum yemi. Çok uzakta basıyor.
Gel, gel. Gel. Gel bir daha gel kızım. Gel. Gel. Al şunu da al. İyi. Bugün istavrit avlayacağız beyler tüyle. Gayet hesaplı bir av. İnşallah çıkarsa. O yüzden biraz uzun bir kamış kullanacağım. Tüy takımı atacağım için. Bu arada elimdeki Fujin Boreas 1.20 2.58. Güzel bir kamış. Çok sağlam bir kamıştır. Tavsiye ederim. Şöyle yaptım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tüy. Kıçına da bir tane jig bağlıyorum. Ağır. Yalnız jigin üçlü çarpması yok. 10-12 gram. Şöyle göstereyim bakın. Klipsim direkt ipime bağlı. Altında 6 tane tüy, bir tane de altına jig. Şimdi deneyeceğiz bakalım. İnşallah düzgün bir av olursa seyrederiz hep birlikte. Hadi bakalım. Oo, güzel boy. Güzel boy istavrit. Evet. <laughs> Simliler.
Bakın şöyle ne güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tüy. Arkasına bir tane jig. Şu an bağladığım jig 12 gram civarında bir şey. Kurşun da bağlayabilirsiniz. Fark etmez. Evet. Bebek istavrit de geldi. Vallahi bebek bebek topluyoruz. Yediğimizi kedilerimiz için de önemli bir unsur. Evet, güzel gitti. Güzel boy. Vallahi güzel boy. Bakın. Güzel bir boy, bir karış. Bakın yeşil tüy. Bazen ufak çıkıyor, bazen büyük çıkıyor ama eğlendiriyor yani. Ve atmadan önce mutlaka bir bakın. Çaparınızı düzgün atın. Çaparınızı düzgün atın. Hemen hemen her atışta balık çıkıyor. Bu da ufak. Bakın.
Hadi bakalım. Çok yavaş, yavaş sarıyorum, belki iki tane gelir. Çok uzakta basınca da yorucu oluyor ya. Hah, ikili. Gel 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 gel. Heh. Bakın. Gel gel gel. Yalnız biraz açmam lazım. Uzun kamışla avlanmaya alışık değilim. O yüzden boyu tam ayarlayamıyorum. Evet. Evet. Ama ufak. Ufaklar kedi payı. Ufaklar kedi payı. Evet. Evet.
Hadi çapraz çapraz çapraz. Kendin kaşındın. Kendin kaşındın. Gel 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 gel. Tam sürünün içinden geçerken aldım. İki tane bıraktı.
Bak doktor bak. Atamadın bak al.
Bırak, bırak bunu, bırak bunu, bırakma. <laughs> Gitti biri.
Duruyor. Tamam.
<laughs> Hadi. Hadi.
Yani
Yok vallahi. Hah, şurada bastı. Bırakmadıysa. Yalnız bunların boyu kısa. Aha. Hakikaten bunlar ufak lan. Olsun lan.
daha yükselsin. 30-35 yapmaz 60.
Biriksin. Hadi biriktirek, biriktirek.
Bu elimden düşüyordu vallahi ha. Yani öyle asıldı.
Hah. Şimdi benimkine de dolandı. İkili olabilir. Ha, 2, 3, 3. <laughs>
Kaldı iki.
Lan. Lan dur düşme. Dur düşme, biraz toplayayım lan. Hı. Hadi. Hadi devam. Ah, geldiler burada, yakında basıyorlar.
Ee.
Yeşil tüyle çılgın istavritlerimiz. <laughs>
Öyle böyle atmamışlar. Böyle yapma atmışlar.
Abao, abao, abao. <laughs> Lan, lan dur. Boy da biraz büyümüş harbiden.
O büyüdü ya.
Tabandan gelirken vuruyor hep.
Abo, abo, boylar da güzel.
Bir jigim olsa
Ah, abo, istavritin boya bak.
yok mu yanında 10-15 gramlık bir jig?
Var, dur vereyim. İstavritin boya bak. Dana gibi oldu. Abo.
İleri doğru atamıyorum yoksa ben sizden ileri atıyorum.
Abo, abo. Abo. Hadi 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 hadi. Balıklar büyüdü iyice. Abo, ikili mi lan bu? Tekli mi? Tekliymiş ama dolma gibi. Vallahi dolmaya döndüler iyice. İyice dolmaya döndüler.
Bu balık irileşti ya. Tam balığın şeyine denk geldik ha.
Vallahi var ya, enteresan bir ava denk gel. Aha, düşürdüm. Neredeyse Yunan sularına düşürüyorum yemi. Çok uzakta basıyor.
Neredeyse Yunan sularına düşürüyorum yemi. Çok uzakta basıyor.
Tam kıyılamış da sayılmaz o yüzden. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Jig üstü tüyü mutlaka deneyin. Özellikle yeşil böyle simli tüyler. Yalnız iğneler çok ufak olmasın. Gelirken yerde dökülüyor. Çok fena. Hepiniz Allah'a emanet olun. Like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın beyler. Haydi eyvallah. Görüşürüz. Bakın. Sahiller manzara bakın.